Şanlıurfa'da Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte kurban kesecek vatandaşlar da bıçaklarını biletmek için şimdiden bıçakçıların yolunu tuttu. Tezgahlarda satılan bıçakların fiyatı kalitesine göre on beş ila elli, bileme fiyatları ise üç ila beş lira arasında değişiyor.
Yaklaşan Kurban Bayramı dolayısıyla kurbanlık kesim işinde kullanılacak bıçakların yapımı, tamiri ve bakımı sebebiyle Şanlıurfa'da bıçakçı ve bileyici yoğun mesai harcıyor. Bayram öncesi hazırlıklarını sürdüren vatandaşlar bir yandan hayvan pazarlarında kurbanlık bakarken diğer taraftan da bıçakları hazırlama telaşına düştü. Tarihi Bıçakçılar Çarşısı'ndaki bıçak bileme işleriyle uğraşan esnaf da bayrama sayılı günler kala yoğun mesai yapmaya başladı.
Bıçağın kaliteli olması lazım. Bıçak kaliteli olacak. Onun için bildikleri, güvendikleri yerlerden alışveriş yapsın vatandaşlarımız.
Ben keskin olma lazımdır. Dikkatli olma lazım. Hayvana eziyet vermesi lazımdır.
Özellikle e, bıçağın ağzı keskin olması lazım. Hayvanı e, zarar vermeden, incitmeden kurbanı kesmek için. Tabii canım. Yani doğrudur.
İyidir çok şükür. Şimdi yani biraz daha erken, millet daha erken getirmeye başladı diğer senelere göre. Yani çok şükür şimdi işimiz fena değil yani. Bir yoğunluk var yani şu anda. Vatandaşlar bıçak alırken iyi bıçak olmasına, keskin bıçak olmasına ve özellikle yerli üretim olmasına dikkat etmeleri gerekir. Bizim e, Urfa bıçakları var. Onlara dikkat etseler daha iyi olur. Onlara talep gösterseler daha iyi olur. Aa, budur. Çeliklerimiz Fransız çeliği, çubuk çeliktir. Alman çeliğinden yapılmıştır. Bizim kendi bıçaklarımız bıçağı el yapımı olarak mesela var. Onlar hem tavsiye ettiğimiz hem körelmesi geç olan, paslanmaz, kaliteli, kendilerini yarı yolda bırakmayacak bir bıçaktır.
Öncelikle yerli malı olması, kaliteli olması, yani hayvanları incitmemesi için tercihlerimiz bunlardır yani.